Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Topskin'de kendi geçen haftaki videomda çıkarttığım bütün eşyaları geri depozit atıyoruz ve şuraya XM4 kodunu gireyim. Yani bu şeyde takip ettiğim ve sevdiğim YouTuber. Şimdi şuradan da kendi skinlerimi ekleyeyim. Gerçek bakiye ile. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi bunları ekleyeyim ve hemen bakiyeyi aktardıktan sonra tekrardan geri geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle F5 attım mı kendi bakiyemden olduğunu görün ve buradan da bakiyemi geldi. Şimdi gene her zaman gibi farm kasası açacağız ama onun yanında bugün free case'lerimizi de açacağız. Sat. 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 Ne kadar fazla bakiye o kadar iyi. Bunu normal açalım. Kanka sesi biraz kıs. Aynen MLG müziği kanka. <laughs> Bayağı verdin ya. Şimdi bunu açabiliyor muyuz? Hayır. 4'teki bunu açabiliyoruz. Oğlum abartma lan şu sesleri. Bu ne kadar? 3 dolar. Eyvallah kanks. Aç bunu da hızlı. Niye hızlı açtık diyorum ki? Bu ne kadar? 4 dolar bakiye eklendi. 254 dolarlık bir bakiye ile giriş yapıyoruz. Şimdi nerede? 0-1 dolar arası. Farm kasası. Printstream Mining. Gazamız mübarek olsun. Ver oğlum M4 ver. 250 dolardan yukarıya çıkart bizi. 2x yaptırt bugün. Ben hayallerimdeki envantere gideyim. Hadi at bir yerden. Şimdi gene şöyle bir şey yapsak. 200 dolara kadar F5 spam bakmadan. Hop, sonuncuyu da attık. Şimdi giriyoruz. Satmaya uygun. Hiçbir şey gelmemiş. O siktir. Kanka <laughs> 50 dolarda hiçbir şey gelmediyse işler mühim.
Oğlum site aç lan dropları. Batmaya mı geldik yoksa bugün? Bu videoda batarsak benim buradaki video kariyerim bitiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Hadi lan, ara drop da atmıyor. Aa, terbiyesiz. Terbiyesiz. Ver bakayım bir F5 hızlı. Kanka hala yok. Aa. Oğlum atsana lan bir şeyler. Ayıp değil mi? Bak şu an 100 dolar yedi ve hala hiçbir şey yok. Kanka bir tane, iki tane M4 atması lazım şu 250 dolarda şu an. Hala yok. Oğlum at lan bir şeyler. Neredesin? Ha, bir tane Deagle geldi sonunda şükür. Atmasaydın hiç ya. Allah Allah. İki tane daha F5'li atalım. Kanka hala sadece Deagle var. Bak aha. Kafayı yiyeceğim. Lan oğlum at lan, batıyoruz. Oğlum hadi lan çık şuradan bir yerden. Bir Deagle daha tamam 60 oldu da. Bir kere daha bir F5 çakıyorum. Kanka batıyoruz arkadaşlar. Titanic misali amına koyayım. Gittik. Burayı toparlayacak şu an tek şey bir M4. Stresten bacağımı sallıyorum ama. <laughs> İyi, bir tane daha M4 at şuraya ya. Yukarıda da yok ki. Spoiler da alamıyoruz. 90 oldu. Yani kodsuz biz 170 ile girdik. Şu an onunla eşitiz ama buraya girmemizin amacı kodla birlikte olması. M4 attık. 3 tane Deagle attık. 3 tane Deagle'ımızı verdi. Sıra M4'te kanka, hadi. Yap şu agana ve güzellik, seviyor seni. Top skin hadi. Hadi oğlum. Tamam. Oo, tamam. Şimdik. Bir iki tane daha F5'li. Öyleli böyleli. İki tane daha gelmemiş. Şu an kaçtayız kanka? 271. Bu geçen hafta girdiğimde aynı. Bundan sonra kar çıkartmalıyız kankam. Bundan bir tane M4 atmanı istiyorum senden. Bunun yanında bir tane M4.
Şuralardan bir yerden bir tane daha M4 çekmeliyiz ya. Hadi be oğlum ya. Yap bir güzellik ya. Bunu da F5 atıyorum. Hızlı. Gelmemiş. Lan ben niye en alttan başlıyorum kanka? Bir M4 daha lazım. Bir M4 daha atarsan Deagle'la USP'lerden satabilirim. Açmaya devam edebilirim. İlk defa bu kadar ara dropsuz geçiyor ya. Buna F5 koyduk. Şuradan bir M4 çıkmış ol. Yok hala. Step. Hadi be oğlum. Hadi lan. Oğlum M4 çıkartsana kanka. Ara drop da atmıyorsun bak. Ne oldu? Aramız mı bozuldu amına koyayım ya? Hadi be oğlum bir ara drop daha çıkart da bari onu da satıp devam edeyim. Yoksa geçen haftaki videoyla aynı oldu anasını satayım birebir. Hadi çıkart agana bir ara drop. Ver şuradan bir deagle miggle lan. Yazıklar olsun ama. Şöyle bir F5 koyalım. Yok kanka çıkmamış. Lan satın al değil ya kanka. Sat olacaktı ya. Üf. Şimdi bu 3 taneyi hızlı atıyorum kankam. Buradan bir deagle gelmesi gerek bak. Zınk zınk zınk. Gelmiş mi? Gelmemiş. Yok gelmiş mi? Ya kankam ben bunu yanlışlıkla yolladım ya. Gelsin de reddedelim. O zaman şu M4 hariç satıyoruz gene ve hepsini F5 spam atacağım. 100 dolar. Bir tane daha M4 almalıyız. Bakalım. 1, 2, 3. Kankam şunu bir sıfırlasana ya. İstemiyorum. Reddet. Yanlışlıkla yollattırdık. Takası reddet. Aa ananı satayım, M4 gelmiş kaşla göz arasında. Şimdi gördüm.
Şimdi 8 dolar var. Bunları da sat. İyi iyi M4 çıktı. Gene bir 50'ye kadar F5. Yok kanka. Yine burayı full bir F5 geçelim. Hot Rod Mining'i denemek istiyorum da. Kötü mü yemiyor ona. Aa bak şu an ama hiçbir şey çıkmadı. 322, 280, 322 bununla birlikte kaç oluyor? Şunun da şeyi gelsin. Şu buraya düşsün kanka. Açmaya devam edeceğim. Hangi mining? Bir tane bir Asimov deneyelim. Asimov'u hiç sevmem ama denemeyi. Bir tane de Asimov deneyelim. Bir tane de AP versin ya da M4 versin yani. Vermediyse biz babaya dönüyoruz. Bu gelmemiş ki hala kanka. Dur lan yanlış indik. Ay Prince. Gel kardeşimsin sen gel. Bir tane M4 sıkışmış araya. Çıkart onu. Bir M4 daha at. Çok güzel olur be. Ya da X-Men'in videosunda gibi ikili üçlü şuraya bir ara dropları çak be oğlum, en azından ikili üçlü. Bakiyeyi tekrardan arttıralım ya. Şuradan bir yerden bir deagle daha çıkart. Ölmeyeceksin. Site açtırtmıyor mu? Yüzü. Kanka. Şaka mısın ya? Of. Uğraştığımız şey. Hadi be kankam çıkart şuradan bir deagle ya. Yap şu agana bir güzellik. Yap ara, bir ara drop, bir ara drop, bir ara drop. Hadi, hadi, hadi. Yazıklar olsun sana.
Neyse ben son kalanlarımla bari gideyim. Neredesin Pango? Hot Rod Mining açıyoruz. Geç. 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 Şu yüksek ticket'ı buradan vursak. Üf. Deme. Geç. Geç. Yok. Saat. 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 Bunu ticareti kabul edemiyorum. Bug'a düştü. Anasını satayım ya. O yüzden arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bu da geldiği zaman artık süresi bittiğinde bakacağım, çekeceğim belki. 293 keser mi? Hiçbir bilgim yok. Neyse, dikkat edin kendinize. Hoşçakalın. Bugün kar bir yerde ettik. O son 2 Deagle'ı satmasak orada kar ettik. Ama benim hedefim 400-500'de olmadı. Dikkat edin kendinize, öpüyorum sizleri. Hoşçakalın.